Evet arkadaşlar, bugün Herobrine totemi yaptım arkadaşlar. <clears throat> Nasıl yaptığımı göstereyim. Tekrardan yapayım. Herobrine'i çağırmaya çalışıyorum. Altın altın üstüne yosunlu taş. Bir adet nether taşı. Bir adet çakmak. Yo, <clears throat> bu sona buraları şey yapıyoruz. Meşaleyle kaplayıp ortasına çakmakla çakıyoruz. Böyle bir şey arkadaşlar. Yani bilmiyorum gelecek mi gelmeyecek mi, hiç fikrim yok ama daha fazlası için, böyle videolar için kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla istediğiniz bir yapı varsa veya bir ev yapmamı isterseniz bana söyleyin, ben yaparım. Biraz hastayım, kusuruma bakmayın. Sesim biraz kötü geliyor ve bay bay.